Harika bir sürüş bizleri bekliyor. Bu inşallah son çıktığım yokuştur. %5'lik bir eğimimiz var. 3 kilometre boyunca %10 eğim varmış. Yokuş çıkarken video çekmek zor. Yine yokuşumuz var. %8 eğimimiz başladı. Arı bir gidersen sevinirim kardeşim. Sıhhat mıydı? Sıfat mıydı? Baya benziyor. Öyle şakalar yapma. Kagrayi. Yaklaşık. O bir inerse var ya sıçtık. Ben kaçayım. Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün Alanya sürüşümüzü gerçekleştireceğiz. Konya'dan çıktım, otobüsle Seydişehir'e geldim. Sabah 7'de bindim, 9'da indim. Saat şu an 9'u 10 geçiyor. Bugün yolculuğumuz yaklaşık 175 kilometre sürecek. Biraz çıkış bekliyorum ama yolun büyük bir çoğunluğu iniş olarak gerçekleşecek.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Şu an sürüşe başladık. Birkaç gün kalacağım. Bu da ilk deneyimim olacak. Arkadaşlar petrolde durdum. Şöyle bir manzara var. Bir sürü karavan. Yabancı plaka gidiyorlar. Şöyle şurada ileride de bir sürü vardı. Hepsi yemek için durdu galiba. Bizi harika bir dağ manzarası karşıladı. Şu an keyfim yerine geldi. Yolun devamı da eğer manzaralar böyleyse harika bir sürüş bizleri bekliyor. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? İnanılmaz. Manzara çekmekten umarım kameramın şarjı erken bitmez. Yoldayız, devam ediyoruz. %8 eğimimiz başladı. 5 kilometre boyunca eğim var. Geçen vlogtan hatırlarsanız 10 kilometre boyunca %10 eğimle çıkmıştım. Zorlamıştı ama bu yokuş bu kadar sert değil. Bu manzarayla bayağı gidiyor. Arkadaşlar yokuş çıkarken böyle bir yer gördüm. Maze Runner'ın çekildiği yere çok benziyor ya. Hadi ben fazla benzettim. Biraz da VFX falan giriyor işin içine, green screen falan derken bayağı benziyor ya. Şu ağacı falan kaldırsan orta kısım insanların toplandığı, buraya da koyarım. Bayağı benziyor. Arkadaşlar şurada da ileride görmüş olduğunuz yerden tırmanmaya başladım. Burayı böyle dolanıp şu an bulunduğum yere geldim. Zirveye yakınız. Bulduğum yere de şansıma gölge düştü. Zirvenin sonunda bizi güzel bir iniş beklediğine eminim.
Bu sefer de 5 kilometre boyunca %5'lik bir eğimimiz var. Az önceki eğimden daha az hırpalayacağına eminim. Şöyle dağ manzarasında dağa tırmanarak gidiyoruz. İnişi sabırsızlıkla bekliyorum diyebilirim. Burada bir yerde yalnız mola vermem lazım. Çeşme yok, hiçbir şey yok. Bakalım nasıl olacak. Şurada görmüş olduğunuz yer Seydişehir Gölü. Zirveye yaklaşırken manzaramız bu şekilde. 3 kilometre boyunca %6'lık bir inişimiz var. Yes be! Şunun güzelliğine bir bakın. Evet arkadaşlar, 2 saat 10 dakikalık sürüşün ardından Tınaztepe dinlenme tesislerinde mola verdim. Tesisin içine girmedim. Kendi yiyeceklerim vardı. Burada suyumu tazeledim. Ufak mola veririm. Bir 20 dakika kadar falan ya da yarım saat kadar falan. Ondan sonra devam ederiz. Yani bayağı bir yokuş tırmandım aslında ama biraz daha yokuş gözüküyor. Evet arkadaşlar, molanın ardından tekrar yollara düştük. Yine yokuşumuz var. 4 kilometre boyunca %5 eğimle tekrar çıkacağız. Devam ediyoruz. Yokuşlar bizi yıldıramaz. Şu karşı taraf Alacabel Tüneli inşaatıymış. 34. kilometredeyim. Saat 10 dakika oldu. 30 dakika molam var. Sürekli yokuş çıktığım için gerçekten bu kilometreyi 3 saatte aldığıma inanamıyorum. Bir düzlüğe çıktım. Bayağı bir tırmanışın ardından Antalya sınırındaymışım. Umarım geceye kalmam. Gün çok fazla ölmeden Alanya'ya varabilirim. Bütün günüm yolda geçsin istemem. Arkadaşlar, yolda Avusturya'dan gelen bir abiyle tanıştım. Kenarda durmuş sigara içiyordu. Muhabbet ediyoruz. How many days have you been on road?
Today is 30th day on the road, 10,000 kilometers, and now I'm going to Side to rest for 3 days.
Oh, very nice. By the way, I am going to Alanya.
Ah, you have the far away.
Yeah, then tomorrow I'm planning to going Side.
So maybe we meet tomorrow in Side.
Okay, why not? Where are you from, by the way?
I'm from Austria.
Hi, yeah, you have started to travel from Austria.
Austria, Slovenia, Croatia, Bosnia and Herzegovina, Montenegro, Northern Macedonia, Greece, Turkey.
Iraq, Georgia, and back in Turkey.
Okay, where is the last stop?
Well, I will go to Side, then to Bursa, then to Bulgaria, Romania, Serbia, Croatia, and then home.
Oh, very nice.
So I have another 3 weeks, 4 weeks to travel.
I'm planning to travel with my bicycle all around the world. Maybe it would possible, I don't know, but
You just need to start.
yeah, I'm just starting with my country to travel and I'm going to <laughs> Alanya. By the way, this is my third station. Last week I went to Beyşehir, small place from Konya. The previous week I went to Karaman. Have you heard?
Karaman is the way down to Şanlıurfa.
No, not too much. It's near to Konya.
Ah, no, no.
They are neighborhood.
Ah, I don't know.
Ah, you don't know. Ah, okay.
I'm from far away. <laughs> Turkey is such a big country.
Yeah. It's normal. Normal. Okay.
A nice spot here.
Yes, I have been encountering such beauty, such landscape during the road trip, and I'm filming.
Yeah. Yeah. How many kilometers do you do a day? 100, 200?
Today 175, I guess.
It's a lot.
Yes, for 3 hours I have been 34 kilometers because there are very steep roads, so it makes harder to far away for going.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's hard actually.
So tell me the name of your YouTube channel.
Actually, I didn't adjust the channel settings, but if you give your mail or your number, I can share the link with you.
You are on Facebook?
I use Instagram.
Ah, so you can look for Stravanza T7.
Let me note it.
Yeah.
3 kilometre boyunca %10 eğim varmış. Oh, tırmanışlar bitmedi ya. Az önce %6 eğim 4 kilometrelik iniş gösteriyordu. Hiç de öyle bir iniş olmadı yani. Yolda bir motorluyla karşılaştım. Böyle bayağı sohbet muhabbet ettik. Yarın onunla birlikte Side'de buluşacağız. Orada bir fotoğraf da çekinirim, buraya da koyarım arkadaşlar. Yola çıkalı 4 saat oldu. 3,5 saat sürüş, yarım saat mola. 40 kilometre olmuş Seydişehir'den beri. Kagrai, Umayushinde, Kawasaki.
お前はもう死んでいる。何？
Evet arkadaşlar, bir durum güncellemesi yapalım. Akseki'deyim. Antalya'nın ilçesi. Burada mola verdim. 6 saat olacak yola çıkalı. Bir 10 dakika daha durdum desem 1 saat 10 dakikası bunun molayla geçti. 4 saat 50 dakikası falan da sürüşle geçti. Gördüğünüz gibi yoruldum, burnum falan tıkandı. Dinlenmeye ihtiyacım var. Belki yarım saat, belki bir saat dururum. Buradan sonra da 100 kilometre yolum var. Onu da inşallah çok çıkışta olmadığı sürece bir 4 saatte bitiririm gibime geliyor. 4 saat olmasa da bir 5 saatte biter. 8-9 gibi orada olurum diye tahmin ediyorum. Şu an böyle bir hemen yarım saat bir mola verip kendimi yenileyip çıkacağım. Yolla alakalı söyleyeceğim şey bu soğuk sıhhat mıydı? Neydi? Sıfat mıydı? Neydi ama hatırlamıyorum. Soğuk asfalttan çok fazla olması açıkçası o yordu ve yokuşların çok fazla olması yordu. Tamam, hepsi %10 değildi ama %6, %8 hep 5'er kilometreler ve bunların hepsi ard ardaydı. Bak bak şu tipe bak. Gel gel lan. Korkma lan, korkma. Bak bak bak, tipe bak, tipe bak. Evet, kedi köpek kavgası olmadı. Herkes sakin sakin oturuyor. Şurada da var.
Kardeşim, acelen nedir? Nedir bu içindeki stresin, sıkıntın?
<laughs> Bak bak tipe bak. Bak o kendini çok göstermiyor ha. Kameralara el salla. <laughs>
Too fast and too intense. I had no chance of self-defense.
Neredeyse 100 kilometreyi geride bıraktım. 80 veya 75 kilometrem daha var Alanya için. İnişimizi gerçekleştireceğiz. İndikten sonra müsait yerde görüşürüz.
It make more sense. It make more sense.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 veya 3 kilometrelik yine %8, %10 eğimli bir yokuşu geride bıraktık. Bu arada sürüşe başlayalı yaklaşık 8 saat 40 dakika oldu. Bunun 2 saati mola, 6 saat 40 dakikası da sürüş. Çok böyle aşırı kilometrem kaldığını düşünmüyorum. Önümde inişler var. Bu inşallah son çıktığım yokuştur. Neyse, devam ediyoruz.
To go. I wish you'd tell me what I should have known. It make more sense.
And my time is almost over. I'm slipping over, slipping over. To make more sense and too intense. I had no chance of self-defense, but all evil ends. And if you died, it'd make more sense. It'd make more sense. You'll never know when it's your time to go. I wish you'd tell me what I should have known. The clock is ticking and my time is almost over. I'm slipping over, slipping over. Make more sense.